Bu ne lan? Evet arkadaşlar, BCM.
Ben gideyim antik şehre biraz gezmeye orada. Gelecek mi?
Geleceğim, hadi git sen.
Dur. TP olacağım o zaman.
Ben açtım video olsun, hadi video. Zaten çok hiç hile kullanmadık için bu yüzden kullanmayız.
Yok ya. Nerede hile kullandık sen de?
Adam biri yazmış abi sıçacağım sizin hep oynayacağınız videoya.
Ben de sıçacağım onu abi. Ben
Keşke çok isteyen ateşe düşelim. Antik şehirde ne yapacağız arkadaşlar?
Gezelim ya oğlum. Hadi lan gel.
Gel.
<laughs> Bütün taş var sana geliyor. Ana! Bu ne lan burası? <laughs> Pardon.
Teray gitti ama ha.
Ya kanki görmedim ya.
Görmedim işte. Oha, arkana bakalım.
Ama durmuşum da gitti. Ancient City burada değil mi?
Ben vuramayayım sana. Ha.
Bu? Burada spawn değil mi? Acaba Ancient City'ye gittik ya. Neden böyle bu? Hı?
Ben çok merak edeyim. Aa, Monster. Yaratık başarımlar var. Kill a Invisible Spider.
Nereye yap?
Git. Oha, 1000 tane örümcek gözü isteyelim biz delim. Collect enough slime balls to craft a stack of the slime block.
Aga be. Kanki efekt vereceğim bize.
Ne efekti?
Ne güzel.
Onu ne yapacağım? Oha.
Ancient City nerede? Ben böyle mi gözüküyor artık? Amına koydum ya.
Sen nerede?
Kanki TP o bana.
Ben de öldüm. Sen ol.
Tamam. TP o bana.
Sen ol bana.
Ama çıkma, tamam mı? Aa. Gel.
Bana efekt versene, benim efekt bitmiş gene. Thank you canımın içi. Bak şu kumla şeylerde gördüğümüz için duymuyor bizi. Tamam salak.
Nerede değil. Of, keşke portalı açabilsek.
Bu çıktı mı?
Sen ne koşuyorsun?
Tamam.
Shift'le yürü sen.
Ne?
Shift'le yürü.
Şey değil ya. Bu çıktı. Yine galiba. Senin yanında galiba.
Kesin ben başarımı almayacaksak.
Aa! Ben yaptım başarım. Aa kanki burası. Ne lan? Gizli yer burası.
Ben bu. Evet arkadaşlar. Ne yaptık biz, ben anlamadım. Oha.
Ha?
İpeksi var mı sende? İpeksi yok mu? Şunları al.
Ne var? Hala
Mayka tip bedava da tayba. Tamam saldım ben de. Dur bakalım 10 bloktan yukarı düşersem ölmemem lazım. Kim? Tamam da Naomi. Sarah follow the list. Pointed dripstone. Pointed ne demek ya? Ha,
Направи тук sandığı var.
evet dur deneyeceğim şimdi bakın bu biyomda arkadaşlar. Yes yaptım. Tamamdır.
Yok.
Sivri damla taşına zıpladım arkadaşlar 10 bloktan.
Aa.
Tamam.
Değil mi?
Bir.
Sandık
Öldü. Diğer başarımda görüşürüz.
Aa, burası. Ana! <laughs> Lan ne tatlı bu. Ana.
Money.
Sen ne yapıyorsun? Senin bak. Savi kafasını.
Merhaba. Al al. Senin o. Al sana mana kolum sana.
<laughs> Senin gibi.
Ha bunu al.
<laughs> Çok tatlı bu.
Nasıl yaptın onu? Kaguna Pray.
Bir tane copper bloğu koyuyorsun üstüne de kabak kafası koyuyorsun.
Versene onları bas.
Bak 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 aldı şeyi.
Hey! Bozma sandıkları. Ellere bak.
<laughs> Evet. Vurma.
Yok yok bakayım. Vuracak mı bana? Yok vurmuyor.
Ya bak ki.
Kızım. Ay bozma sandığıma. Hey. Cinci.
Al şunları. Bakın kanki, bakın ne yapacak.
Bir şey yapmayın. Aha buraya koydu. Aa bak. Nerede görüyor aynı.
Sandıkları dizi.
Sandıkları dizi. Bak dur. Versene var bana onlardan varsa sende. Aşağıdaki sandıkları dizsin herhalde.
Ne o?
Bakır blok falan.
Bak bak.
Bak aldı demiri bak burada demir var demir. Aha.
Lan çok tatlı bu. Bak kanki bu bizim işimize çok iyi yarar. Dur daha iki tane.
Ver bana ben de yapayım bir tane de benim olsun. Ay ben birini aşağı. Aa dışarı çıktı. Bir dakika.
Aşkım gel.
Onlar kapıyı da açıyor. Kapıyı açıp çıkıyorlar galiba. Dur.
Sandığı açayım. Kanki bak diğer sandıklara gideceğim. Bak bak ne yapacak.
<laughs> Bak bak maden şeylerini alıp götüreyim maden olacak. Bir tanesini bırakalım dışarı, bir tanesini içeri, bir tanesini de şeye bırakacağım.
Dur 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 bekle. Ben onu takip edeceğim.
Sarı gözlü şeytan. Baykuşa benziyor biraz böyle bak. <laughs>
Kanki bak bütün sandıkları arayıp koydu lan. Al şunu. Bak. Al bunları. Git bakalım hadi.
Sen versene bana biraz eşya.
Ay. Sen ne yapıyorsun burada? Sen ne yapıyorsun? Hayır be.
Öldür onu ya. Bir şey yaramıyor.
Nasıl yaramıyor be kanki?
Dur bakayım karıştıracağım onları. Mesela bunu buraya koyacağım bakalım ne yapacak.
Gidecek alacak onu. Ama hayır galiba lazım o onları sandıklarına koyuyorsun.
Bilmeyeyim. Hayır hayır o buradan alıp kaldırıyor onu bak. Yok onları sandığı için galiba sadece.
Ama çok tatlı.
Ne yapıyorsun? Bu köylüye Golem şu köylüyü öldürsene.
Çok tatlı onlar ya.
<laughs> Bak sen ne komik yürüyor bak.
Kanki gel hadi. Aa, hocam.
Aa, açtım tamam gel.
Bende var o kabak var. Ben aldım onu. Aa, farklı bu bakır bloğu, tamam.
Şimdi ver onu Kapat aç. Ver sandığı bana. Sandığı ver bana.
Hı.
Şimdi size sandığı koyacağım. Bizim odaya gelip aç. Gel. Hadi. Gel. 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 Aa kanki onun sandığına koyuyorsun. Aa bak gelirler. Kanki onların sandığına koyuyorsun. O bir tane diziler onları. Aa.
Çok video olmaması lazım. Şimdi arkadaşlar hilal yapacağız ya. Birkaç etabı bence hilal yapalım. Bak şimdi. Mining var. Orada more broken tools yap önce.
Şöyle. Mining. Nasıl?
More broken tools. Bütün eşya ve silahları kırmamız lazım oyunda. 18, 41 taneden 18 yapmışım ben. Bilmiyorum sen ne kadar yaptın.
More broken tools.
Sende kaç tane vardı? Ne var? Sende kaç tane vardı tavuk?
Galiba 2-3 tane bir.
Hı.
Duş hour.
Vur şavur. Bende bir, sende bilmiyorum 3 tane mi var sende? Onu da alabilirsin.
Shower.
Tamam.
Para var.
Bekle.
Bonfire Night. O kardeş biraz.
Bütün eşyaları yakmamız lazım.
Aa, как беше?
Bonfire Night. Bonfire Night. Çok iyi. 25 kişi. Şimdi mining başarımlarında bottom of top var. Böyleyse every cave block, maden bloklarını dünyaya koymamız lazım üstüne. Bu kolay be.
Nasıl?
Bottom to top. Tamam.
Ben de mining.
Burası da bitti. Şimdi ben merak edeyim kaç tane yaptık. Şimdi Blazer Cave girdik. O Getting Wood, Crafting Table. Dur başka ama. Kazma yaptık, kılıcı yaptık, baltayı yaptık, kürek yaptık tahtadan, farm yaptık, madenlik yaptık, build caving, farming kaldı, animal kalmış, onları yapamayacağız. Yapamayız mı? Bütün başarımlar bitsin. Monster Milestone var.
Чакай.
Weapon, bilmiyorum. Mining bitti. Statistik var, yok bitti. Biomes var.
Animal. Are yapayım ama o bende bir şey göstermiyor da animal.
Ben de başarım yok.
Ne işte bagna. Biyom var. Geç istersen biyoma. Biyom tarafına geç.
Tamam.
Get completely frozen inside two block of the polar snow.
Kaptan Amerika.
Tamam. Ne, anlamadım ne yapılıyor ama. Galiba karın altına base yapmamız lazım kendimize. Anlayamadım ama. Aa, bir gün durmamız lazım o şeyin altında. Hani içi çekiyor bizi.
Şaka. Kaptan Amerika.
Tamam.
Çok güzel.
Everybody loves ice var. Obtain a stack of every type of ice and your inventory. Yani tüm buzlar, buz türlü.
Bunu yaptık ya. Bunu yaptık biz.
Yapmadık, yapmadık. <laughs> Tamam.
Nasıl?
Toprak için yaptık bunu, bunu yapmadık. Ben hatırlamıyorum yaptığımızı.
Aa, karşım.
Everybody loves ice. Her türlü aşkı seviyorum yazıyor. Tamam. Sonra ne bu? Top of the world. Place scaffolding to the world limit. Scaffolding ne be?
Skype ne be?
Sky ama scaffolding ne?
Şey.
Ha, herhalde bu bambuyla şey merdiven.
Neyse. Brit Rare Brown.
Killik. Breed Rare.
Brown Panda nerede bu?
Breed Rare Brown Panda. Biz doyurmadık mı panda?
Doyurduk ya.
Cin cin. Bekle. Ondan sonra Pandonium. Feed cake to every type of panda.
Ha da sen şundan.
Ya bir de her türlü pasta.
Aa, kanki.
Pastanın türü olur mu? Panda türlerini bilmiyorum ben. 7 panda türü.
Kanki kanki karsa kardeşim.
Bu pandemonium. Pneumonia gibi ama pandemonium. Tamam, iki başarım birden yaptı, yok. Altında var Kung Fu Panda. Get beaten up the by Angry Panda. Bundan bulacağız. Sinirli panda tarafından öl. Herhalde. Bunu da yapabilirsin. Tamam. Miau. Bu ne? One with the forest. Discover every forest biome. 10 taneden 8 tane almışım ben. Sen?
Ben 9.
Tamam al. Onun hafif olduğu için. Tamam. Warm Feet. 7 taneden 5 tane almışım ben. Sen?
Ben de 5 tane.
Tamam al. Ama bekle, bu biraz silinsin yazı. Tamam, alabilirsin.
Aa, karsa kaçtı?
Warm Feet. Sıcak sıcak yer galiba. Top bir mesle. Tamam. Bu karlı yerle yapmışık. Overground yapmışız. High Feet. Discover every mountain biome. Ben 10 taneden 7'sini yapmışım.
Ben 8 tane.
Tamam, sen benden fazla kişi yaptın için. Tamam. Wet Feet. 11 taneden 9 yapmışım ben. Discover every water biome.
Ben 10 yapmışım.
Tamam. Alabilirsin.
Tamam. Şimdi iki tane kaldı. 10,000 blok. Travel 10.000 blok yürümemiz lazım.
Tamam. Никакъв шанс.
10,000 blok.
А?
Voyage 100 kilometers var.
Възми.
Voyage. Voyage.
Как се казваш ти, бе?
Voyage. Voyage. Voyage'dan çıkarabildik o.
Да, вояж. Даже много речи гледа.
Tamam da bazıları galiba gizli bu biyom başarımlarından. Bak. Çıkmıyor bazıları. Nether'a geç. Nether'da bitirelim. Şimdi Nether'da ne var?
Ancak Baby Hogle bunu yaptık ya.
Inception var bir tane bende. Bu da boş.
Чакай малко.
Build a machine that can break a hole in the roof in the Nether.
Кажи ми какво да правим.
Nether'a girelim bence.
Girdim başka.
Nether'da var ilk önce en sağda Ludicrous Speed var. Achieve and absolutely insane speed by combining the speed 2 effects, Dolphins Grace, Depth Strider 2, 3,
Как се казва ми кажа?
Ludicrous Speed. Ludicrous.
Лодинг.
Lu'la başlıyor.
Даже.
Lu.
А, Лодис. Лодес.
Ludicrous.
А. Добре, чакай малко. Е! What the fuck, Канки?
Efendim?
Защо? Tamam bu.
Gidli. Gidli sen Gidli yaptın. Ne yaptın sen?
Bilmiyorum, ben gideyim последователно.
Oha. Ben söyleyeyim sana başarım yaptı.
Е,
Ben de bileyim ne yaptığını. Sen de bilmiyorsun ne yaptığını sen yapıyorsun. Şu Ludicrous'u ne yapmışsın Ludicrous?
чакай. Use like
Ben yapacağım onu. Boşver sen yapınca.
Ма vermi. What the fuck is this, брат? Чакай, те ще пробвам.
T2 işte. Basmıyorsun.
Верно.
Ben çıkmadım.
Şimdi Nether'dan devam ki. Bu ne? Inception. Makine yapmamız lazım Nether'ın çatısına. Hani Nether katman kayası var. Onu da yapabilirsin.
Onu yaptık biz ki çok ama.
Bende yok. Dur bakayım ben alayım.
Aa, kaçta kalma?
Inception galiba. O mu oldu bakayım. Böyle şey vardı. Evet, o galiba. Bu ne? Take a Strider, tamam. Bunu yaptık. Şurada yukarıda başka ne var? Burası bitmiş. Aşağı doğru giderken Instant Mining. Hold a diamond or netherite pickaxe. Tamam. Onun altında Beacon Overworld. Acquire every beacon induced every at once. Onu da yapabilirsin. Beacon Overworld. Onun altına gideyim. Burada var. Gilded Miner. Mine a stack of Gilded Blackstone from Bastion Remnants.
Kaç yıl?
Gilded Miner. Miner. Cilt. Ciltice. Tamam. Ondan sonra When Piglin Wing give a Piglin Elytra thank you it.
Piglin. Nasıl?
Bir şimdi bekle. Söyleyeceğim şimdi. When Piglin Fly, tamam. O. Ondan sonra var Hunk Drown and Bartered. Barter for every possible type of item with piglins. Ha, bütün eşyaları verelim. Tamam. Bu ne? Give a total of 500 gold to piglins during your nether adventures. A piglin's best friend. Biz bunu suyun yaraladık. 500'den fazla altın verdi bunları biz. Bence.
Ama bu zaten yani
Ondan alta gitme. Speeding Corruption. When place one every nether block in the overworld. 18 taneden 8 tane var bende. Sende?
bilmiyorum, bakmadım şu anda.
Speeding. Bakma ne nasıl bak. Sadece söyle. Yap.
Aa.
Tamam. Bu ne? The Struggle Nether End. Place of every nether block to end. Dünyadan alıp end'e götürme gibi. Ben 18 taneden 2 tane yapmışım ben. Güzel. Şimdi burada var bir tane. Magma Cube Squasher. Collect a stack of magma cream.
Biz onu topladık galiba ben.
Onu yapayım yine. Bilmiyorum. Ondan sonra Ghast Slayer. Collect a stack of the Ghast Tears. Bunu yapmadık. Kim uğraşacak toplama bu göze şu an? Ghast'tan. Tamam, alabilirsin. Ghast Slayer.
Ha, bu da varmış bir Electrifying Alias.
Bitti mi? Aa, hatta bir tane.
Smite a gust with lightning from the overworld. Oha, gene güzel bir şey. Tamam da ne böyle, bu ne Minecraft?
Bilmiyorum çocuk.
Bak biz bu milestone'ları bitirdik. İsteyeyim, merak edeyim bakalım ne ne var. 6 tane başarı, 2 tane gizli başarım daha var. Büyücülükte 2, Kızıltaş'ta 2, Adventure Milestones'ta 94 taneden 131 tane var.
Uğraşma
What? Monsters mı yapalım, Adventure mı?
Kanki bence yarın artık neyse kapatayım artık.
Senin için şurada Miracle Drink var. Oh.
Tamam.
Oh, tamam, nasıl istersin?
Şimdi sen istersen yap kanki, ben kapatayım.
Dur aç, bekle biraz, bekle.
Hadi.
Bir şey merak edeyim. Şimdi.
Tamam hadi. Çıkacağım.
Tamam. 1141'den 1044 yapmışık. Yani yaklaşık 99 A. 3. 97 başarımı kalmış yani.
Tamam.
Ben bakayım bir kere de. Tamam, hadi bay bay sana. Diğer bölümde görüşürüz arkadaşlar.
Haydi çok.
Hoşçakalın, bay bay.